Dostlarım şu anda en önemli destek bandındayız. En önemli destek bandı. Şu anda Shiba Coin'de en önemli destek bandındayız. Buradan sonrası neler olacak diye soracak olursanız ben şuna inanıyorum abi. Burada şimdi bir düşen trendin olduğunu görmüşsünüz. Bakın ta ki buraya gelene kadar en önemli bizim destek bandımız. Bakın burada sürekli sürekli tutunduğunu biliyoruz. Bu beyaz bantta buradan sonrası bizim için çok önemli. Gerçekten bunların hepsini konuşalım. Çünkü oradan her zaman olduğu gibi bir gerçekten desteğini, en önemli destek bandının orada olduğunu görebilirsiniz. Oradan sonrası fazla bir şekilde yukarı yönlüğünü aldığını biliyoruz ki orası böyle kırıldığı zaman aşağı yönlü o zaman daha sakat olduğunu gerçek anlamda söyleyebilirim dostlarım. Şunu söylemek istiyorum. Burada bir etkinliklerimiz var, haberlerimiz var. Bunların hepsiyle konuşalım. Bitcoin yüz bin dolara kadar geldiği zaman Shiba Coin'imizde iki sıfır atar mı olayı var. Bunlar hakkında konuşalım. Ya likiditeyle ya da yakımlarla birlikte bunun olacağı şu anda gözüküyor. Dostlarım şunu söylemek istiyorum. Gerçekten herkesin kafada şu sorular takılıyor. Gerçekten herkesin kafada bir iğne gibi abi böyle deliyor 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 kafayı gerçekten soru işareti bırakıyor abi. Yani bunu konuşmak lazım. Şimdi e, para nereye akıyor abi? Bu market hani biz ilgi alakayı görmüştük, hani böyle popülerliği görmüştük diyerekten bunları düşünebilirsiniz abi. Şu anda paranın hem A P hem de G M T aktığını şu anda görebilirsiniz abi. Çok fazla oralara şu anda paralar akıyor. Yani içeride bir Ponzi dönüyor gerçekten. Yani paralar oraya aktarıyor. İnsanları short girdiriyorlar. Ha düşecek ha düşecek diyorlar. Direktmen böyle yükseliyor. Onları bir patlatıyorlar abi. Bunları böyle patlattıkları zaman piyasa o zaman kendine girecek diyerekten gözüküyor. Yani bunun belli olduğunu söylemek istiyorum. Şu anda abi gerçekten haberlerimize bakmadan önce şunu söylemek istiyorum. Abi bekletti mi? Gerçekten bekletti. Biz burada on aydan beridir buradayız değil mi? Yani dört aylık bir süreçte bir yükseliş senaryosunu gördük. on on beş katlık bir yükselişi gördük. E bunun altı ayından oldu. Bizi gerçekten bıktırdı. Bıktırmadı aslında abi. Yukarıdan alan adamları bıktırdı. Biz dipten aldık zaten. altı yüz yirmi seviyesine bir daha gelir mi? Gelmez. Gelmez abi. Ama ne olacak tekrardan? Güzel bir rally, ikinci dalgayı gördüğümüz zaman, birinci dalgayı gördük, ikinci dalgayı da gördüğümüz zaman ne olacak? Bu adam ben buradan aldım ama de, diyor. seksen sekiz bandına aldım ama diyor. Buradan sattım diyor zarardan ama bu daha çok çıktı diyor ikinci dalgada. O zaman pişmanlık yaratıyor. Bunun aynısını nerede gördük abi? beş bin bandında gördük. Demek ki bu senaryoda, bu piyasanın içinde bunları her zaman görüyoruz, görmeye devam. Abi hiçbir şeyden zarar edilmemiştir. Gerçekten şundan bile insan zarar etmez. Gerçekten. Yani bu enflasyona baktığımız zaman, e, faizlere baktığımız zaman zarardan malın satılmayacağını anladık abi. Baktığımız zaman kaldıraçlardan uzak durun. Kaldıraçtan uzak durduğunuz sürece bu piyasada fazla bir şekilde para kazanabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Sonra haberlerimize geçelim. Abi kaldıraçtan uzak durduğun zaman spotta çok güzel paraların kazanıldığını gördük. Büyük paraların e, kaldıraçta ama gerçekten bir vursun, iki vursun, üçüncüde bütün parayı emer abi gerçekten. Gerçekten yani bu şekilde böyle ilerlemek lazım. Kaldıraçtan uzak durmak lazım. Her şey inan belli diyerekten söylemek istiyorum. Abi şunları söylemek lazım. Burası şimdi bizim e, bildiğimiz üzere destek. Bu yavaş yavaş buradan toparladığını görebiliriz değil mi? Şimdi Gerçek anlamda bir panelin olduğunu, artık üçüncü çeyrekte bir oyun sistemimizi kuracağını buradan görebilirsiniz dostlarım. Bu büyük bir ekosistem. Yani oyunu daha kurmadık. Metaverse'ü kurduk. Tamam, bu oyun sistemi, oyun içine girdiğimiz zaman bunları göreceğiz. Ama oyunumuz gerçekten daha farklı. Neden farklı diye söylüyorum. Çünkü bu oyun içinde büyük yakım mekanizmaları var. Bildiğimiz üzere Shibarium'da kapıda. Bu ekosistemin olarak tanıtmak istiyorum. Shibarium'da da e, yüz trilyonluk yakımların daha büyüğünü göreceğimizi düşünüyorum abi. Gerçekten. Çünkü kitle büyük. Adam derse ki, dedi de zaten ben sana diyecek, e, şimdi Shiba'larını yaktığın için Shiba T-Burn diye coin vereceğim. Bunun karşılığında sana Ryosu vereceğim. Bunu verdiğim zaman diyecek e, aynı parayla sen yakım yapıyorsun ama ben sana aynı paranı gene de veriyorum. Yani bu dolaşımdaki arzı azaltacak. Yatırımcılara olarak da bunu söylemek istiyorum. İkinci olarak da Shibarium'la büyük yakımların orada olduğunu görebilirsiniz. Abi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe kadar büyük yakımların olduğunu o zaman göreceğiz. O zaman da bu yani burn'e, dolaşımdaki arzı eritmek adına oluyor. Likidite olarak baktığım zaman içeri para girişleri bu ilgi alakayla bu, bu ekosistemin içinde büyük olasılıkla bizi karşı karşıya getirecek abi. Yani neden bunu söylüyorum? Çünkü büyük bir ilgi alaka. Abi büyük ilgi alaka. Yani bunun içinde olduğumuz sürece sıkıntı yok. Şimdi bir N F T galerimiz var değil mi? on bin adet N F T galerimiz vardı. yüz bin dolarlık. Bunun içinden gerçekten de, e, büyük büyük alanlar, ilk böyle gelenler, N F T alanlar, Shiba N F T'leri alanlar ne yaptılar abi? Büyük paraları kırdılar. Bunların içinden e, birilerinin biz olmamız gerçekten bizim için çok güzel bir şey. Telegram grubumuz aşağıda. Orada N F T'lerle ilgili, Metaverse'lerle ilgili, Shiba Coin'le alakalı burada her şeyi paylaştığımızı biliyorsunuz dostlarım. Demek istediğim bu. N F T'ler hala gelecek. O Shiba Swap iki nokta sıfır gelecek yakın zamanda. Shiba Swap N F T bölümü var. Onu oraya boş boşuna kurmadılar. Yakın zamanda orada da göreceğiz. E, Metaverse'de görecek. Daha çok göreceğimize inanıyorum. Dediğim gibi burada bir yakım eventleri var. Canlı canlı yakımlar yapılıyor. Shiba Burn sayfasında bunları görüyoruz. Yakın zamanda dolaşımdaki arıza da göreceğiz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü abi öncesinden baktığım zaman Ağustos'ta hemen hemen mesela, e, Vitalik Buterin bir yakımı yapmıştı. yüzde kırk birlik yakımı ta üç ay sonradan kendini belli etmişti. Yani Eylül-Ekim gibi belli etmişti. Yani, e, dediğim gibi CoinMarketCap'te bunu görmüştük. Yani üç ay, iki üç ay sonradan bunu görmüştük. Böyle tam etkileşime girmesi için. Bu yakımlar küçük küçük oluyor, böyle küçük küçük oluyor ama büyük böyle trilyonlara geldiği zaman orada CoinMarketCap'te kendini belli edecek dostlarım. Bunu bu şekilde böyle atalım, bunu böyle konuşuyoruz, bir şekilde bunları konuşacağız. Bu grafikte bir bulut oluştu abi. Tamam, bu bulutu görüyorsunuz. Bakın burada bir bulut var. Burada birinci dalga oluşturmuş, ikinci dalga, yani aslında Binance'da listelenirken burada bir birinci dalga yaptı ama bunu saymayalım. Çünkü listelenirken her zaman böyle olur. Burası birinci dalga abi. Bakın burada birinci bulut oluşmuş. Burada ikinci bulut oluşturuyor. Gerçekten ikinci dalganın da burada bir hareket göstereceğini görebilirsiniz. Burayı böyle kırdıktan sonra en azından buralar bakın otuz dört bantları buraları kırdığı zaman senaryo o zaman başlıyor. Şimdi onları ne zaman nasıl, onları ne zaman kıracak, bunlar nasıl olacak diye de soracak olursanız dostlarım şunu söylemek lazım. Hacim bizim için burada en önemli bir görev. Yani hacim olmadan olmuyor. Yani böyle vurup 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 kırması için, ayıları böyle elemesi için hacme ihtiyacımız var.
Tek kafadaki soru işareti dolaşımdaki arz. Bunu erittiğim zaman gerçekten ortada kafada bir e, problem kalmıyor. Bunu böyle bilmek lazım. Abi grafiğe bakmak istiyorum hemen. Mesela buradan e, ilk alacağın nokta diyorum ama gerçekten bunun burada e, kırıldığını şu anda görebilirsiniz. Gerçekten aşağı yönü de alabilir. Şu anda Bitcoin gerçekten kötü şu anda gözüküyor. Çünkü herkes Fed'i bekliyor. Yani elli baz puan arttırması garanti diye bakıyorum ama yetmiş beş bir arttırdığımız sıkıntı, gerçekten sıkıntı. elli arttırırsa o kadar sıkıntı yok ama şu anda ne olur ne olmaz diyerekten şu anda herkes U S D'de bekliyor gerçekten. Dolarda bekliyor, nakitte beklemek e, adamlar için daha güvenilir şu anda. Onlar beklediği zaman da ne oluyor? Piyasa aşağı yönlü indiğini dostlarım unutmayalım. Yani bugün anlatacaklarım bu kadardı. Gerçekten de en önemli konulardan bahsettiğimize inanıyorum dostlarım. Aşağıda Telegram grubumuz var. Gerçek anlamda N F T'lerden, Metaverse'lerden daha büyük böyle yararlanacağız ve bu bilgileri sizlere e, e, Telegram grubumuzda paylaşacağım. Dostlarım sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.